Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sıla Türkoğlu bugün muhteşem ödül töreninden muhteşem giyim, muhteşem tarzı ile kendinden daha güzel, muhteşem görüntüleriyle bugün muhteşem ödül törenine katıldı. Ve son güzellik ve kişisel ödül töreninde güzeller güzeli Sıla Türkoğlu ödül alarak yine yıldızı parlayan sıralarından birinci yerlerden tuttu. Güzel oyuncumuzun muhteşem görüntüleri magazin gündemini salladı. Adeta fiziği ve estetik güzelliği ile muhteşem güzelliklerini güzellik katan tarzı ile en çok konuşulanlar oldu bu akşam. Sıla Türkoğlu'nun o muhteşem görüntü hazırlıklarının hepsi videomda. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Videomu beğenin, paylaşın. Bu tarz videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. İşte o muhteşem güzel ödül töreninin görüntülerini ekranda görüyorsunuz. Videomun beğendinizse beğenme tuşuna basmayı unutmayın ki bu tarz videolarımın devamı gelsin. Hoşçakalın, iyi seyirler arkadaşlar. Gözünüz